bin dokuz yüz on beş yılının karanlık bir sabahında Osmanlı İmparatorluğu, Birinci Dünya Savaşı'nın vahşi gerçekleriyle yüzleşiyordu. İstanbul içindeki siyasi çalkantılar, cephelerdeki acılar ve ölümler İmparatorluğu derinden sarsıyordu. Bu zorlu dönemde Yavuz Komutan ülkesini kurtaracak bir çıkış yolu bulabilmek için harekete geçmeye karar verdi. Yavuz Komutan, savaşın gidişatını değiştirmenin eldeki imkanlarla mümkün olmadığını, olağanüstü bir güce ihtiyaçları olduğuna karar verdi. Her daim efsaneler ve mitlere inanmış olan Yavuz, mutlaka bir yerlerde ihtiyaç duydukları gizli gücün bulunduğuna inanıyordu. Tarihin seyrini değiştirebilecek bu gücü bulmak üzere harekete geçti. Kadim güçleri kullanarak savaşın gidişatını değiştirmek mümkün olabilirdi. Bunları araştırması için en güvendiği kişilerden bir ekip kurdu. Bu ekip, dünyanın dört bir yanına gönderilen en iyi gizli askerlerden oluşuyordu. Bu ekibin başındaysa Kerem vardı. Bir zamanlar huzurlu bir köyde yaşayan Kerem'in hayatı, savaşın korkutucu gerçekleriyle tanışana kadar sakin ve mutluydu. Babası, iyi bir aile reisi olarak köyde saygı gören bir isimdi. Ancak son yıllarda Osmanlı'nın katıldığı çeşitli savaşlarda cepheye gönderilen Kerem'in babası ve abileri savaşlarda hayatlarını kaybetmişlerdi. Daha da kötüsü iç isyanlar sırasında köylerine düşmanlar saldırdı. Kerem'in kız kardeşi, annesi ve eşi vahşi saldırılarda hayatlarını kaybettiler. Yalnız ve yaralı Kerem, kayıplarıyla başa çıkabilmek için köyünden uzaklaşmak zorunda kaldı. Sırtında birkaç parça eşya ile memleketin kaderini değiştirebilme umuduyla başkent İstanbul'a gelen Kerem, bir şekilde Yavuz Komutan ile tanıştı. Kerem'in güçlü bir kişiliği ve bir şeyler yapma arzusu Yavuz Komutan'ın dikkatini çekti. Yavuz Komutan, Kerem'i en yakınındakiler arasına dahil etti ve ona bir takım görevler vermeye başladı. Yavuz Komutan'ın himayesinde çalışmaya başlayan Kerem, gizli görevlerde mücadele ederken acılarını unutmaya çalıştı. Kerem, Anadolu'nun derinliklerine giderek kadim bilgileri araştırmakla görevlendirildi. Unutulan tapınaklara, gizli mağaralara ve eski medeniyetlere doğru bir yolculuğa çıktı.
Kerem, Orta Doğu'da yaptığı araştırmalar sırasında eski bir belgede bahsedilen bir formüle rastladı. Bu formül askerleri neredeyse yenilmez kılabilirdi. Belgedeki ritüelin uygulandığı kişide farklı özel güçler ortaya çıkıyordu. Bu önemli keşif üzerine Kerem formülü İstanbul'a getirerek Yavuz komutanıyla paylaştı. Haberi alır almaz çok heyecanlanan Yavuz, bunun şimdilik aralarında bir sır olarak kalması gerektiğini ve bu ritüeli uygulayabilecek birini bulmaları gerektiğini söyledi. Yavuz komutan bu görev için Kerem'i görevlendirdi. Kerem, İstanbul'un eski sokaklarında metruk bir evde yaşayan İbrani bir kadın olan Rahel'i keşfetti. Rahel, eski ritüeller ve kadim büyüler konusunda derin bir bilgiye sahipti. Hemen Rahel'i alarak Yavuz komutanın yanına döndü. Rahel, kendisine verilen belgeyi inceledikten sonra bunun çok riskli olduğunu, sonuçlarının ne olacağını kimsenin bilemeyeceğini söyledi. Ancak Yavuz komutan, ritüelin gücüne duyduğu güven ve Osmanlı İmparatorluğunu kurtarma arzusuyla büyük bir kararlılıkla bu riski almak istedi. Kerem de geçmişte yaşadığı kayıplar ve acıların daha fazlası artık yaşanmasın diye Osmanlı İmparatorluğu için her türlü fedakarlığı yapmaya hazırdı. Yavuz Komutan ve Kerem bu bilgiler ışığında ritüeli Kerem üzerinde denemeye karar verdiler. Ritüelin başladığı an büyücü kadının yıllardır biriktirdiği bilgi ve deneyim İstanbul'un eski sokaklarında can buluyordu. Kadim bir güç uyanıyordu. Ritüel ilerledikçe Kerem'in bedeni ve zihninde güçlü bir enerji dalgası hissetti. Kerem'in etrafında beliren ışık halesi onun bedenini sararak derin bir transa geçmesine neden oldu. Tam bir bilinç kaybı yaşayan Kerem bayıldı ve ışığın içinde gözleri kapandı. Yavuz Komutan ve Rahel onun bu durumunu gördüklerinde derin bir endişe duydular. İlk günlerde Yavuz Komutan ve Rahel Kerem'in yanına sürekli olarak beklediler, onun durumunu gözlemlediler ve çeşitli denemelerde bulundular. Ancak Kerem'in bilincine ulaşmak ya da onu uyandırmak imkansız gibiydi. kırk gün kırk gece boyunca Kerem'in hiçbir tepki vermemesi çaresizlik duygusunu arttırdı. Ancak Rahel içgüdüsel olarak Kerem'in geçirdiği bu sürecin bir sona ereceğini ve onun uyanışının bir anlam taşıyacağını hissetti. Bu süreçte Rahel, kadim bilgileri kullanarak Kerem'in içsel dünyasına inmeye ve onunla iletişim kurmaya çalıştı. kırk gün kırk gece sonra Kerem'in bedeni yavaş yavaş titremeye başladı. Bir sabah aniden gözlerini açtı. Ancak Kerem'in gözleri farklı bir ışıkla parlıyordu. Uyandığında etrafındaki ışık halesi kaybolmuştu. Ancak içsel bir güçle dolmuş gibiydi.
Yavuz Komutan, Kerem'in uyanışına şahit olduklarında sevinçle dolup taştılar. Ancak bu süreç, Kerem'in içsel dünyasında gerçekleşen derin değişiklikleri de yansıtıyordu. Kerem, şimdi sadece kadim formülün gücünü değil, aynı zamanda kendi içindeki güçleri kontrol etme ve dengeleme yeteneğine sahipti. Ritüel sonucunda Kerem görünmezlik ve hızlı hareket etme yetenekleri kazandı. Yavuz Komutan formülün başarıyla uygulanmasının ardından güçlerini arttırmak ve kadim orduyu daha da güçlendirmek için yeni bir adım atmaya karar verdi. Bu sefer güvendiği kişilerden on iki kişi daha seçti. Seçilen askerler Osmanlı İmparatorluğu'nun dört bir yanından gelmiş, farklı becerilere ve uzmanlıklara sahip isimlerdi. Her biri İmparatorluğunun güvenliği ve kadim ordunun başarısı için kendini adamıştı. Ve şimdi kadim formül sayesinde olağanüstü güçlere sahip olacaklardı. Uygulama süreci dikkatlice planlandı ve ritüel Yavuz Komutan, Kerem ve Rahel'in gözetiminde gerçekleştirildi. Ancak her askerin geçirdiği süreç farklıydı. Bazıları hemen uyanış yaşarken, bazıları için bu süreç daha uzun sürebilirdi. Ancak hiçbirinin süreci Kerem kadar uzun sürmedi. Kerem gibi kırk gün kırk gece uyuyan olmadı. Her birisi de uyandığında birbirinden değişik ve benzersiz güçlere sahip oluyorlardı. Yavuz ve Kerem güvenlik için askerlere kod isim verdi. Askerler Kadim Savaşçı bir, Kadim Savaşçı iki şeklinde isimlendirilmişti. Hepsinin yeteneği tespit edilmiş olmasına rağmen bütün çabalamalarına karşılık Kadim Savaşçı yedide herhangi bir yetenek uyandıramadı. Kadim Ordu, Osmanlı İmparatorluğu'nun güvenliği için benzersiz bir güç kaynağı haline geldi. Artık bu olağanüstü güçlere sahip askerler sadece savaş meydanlarında değil, aynı zamanda gizli görevlerde de imparatorluğun güvenliğini sağlamak için çalışacaklardı. Kerem'in liderliğindeki Kadim Ordu doğrudan Yavuz Komutan'a bağlıydı. Askeri hiyerarşide resmi bir yeri yoktu ve kimse tarafından bilinmiyordu. Kadim Ordu'nun varlığı sadece Yavuz Komutan ve Kadim Ordu'nun üyeleri tarafından biliniyordu. Kadim Ordu üyeleri bazen cephelerde en ön safta mücadele ederken, bazen de gizli suikastler ve bilgi sızıntıları için çalışarak Osmanlı'nın dezavantajlı durumunu düzeltmeye çalışıyorlardı.
Cephelerden birinde Kadim Ordu'nun lideri Kerem, kahramanlık destanı yazan bir sahnenin ortasında buldu kendini. Düşmanın kırk beş bin kişilik devasa bir birliği, Osmanlı birliklerini geçmek ve Osmanlı topraklarına ilerlemek üzereydi. Bu büyük güç karşısında Kerem, sadece üç sadık askeriyle cephenin stratejik bir hattını savunmak üzere görevlendirilmişti. Gökyüzü savaşın başlamasıyla gürledi ve topraklar savaşın dehşetiyle titredi. Kerem, sakin bir duruşla emirlerini verirken, sadık üç askeriyle birlikte gözleriyle düşmanın devasa gücünü karşılamaya hazırlanıyordu. Gökyüzü henüz çatışma başlamadan önce baskısını hissettiriyordu. Sanki tarihin dönüm noktası bu siperlerde yazılacaktı. Savaşın başlamasıyla birlikte düşmanın saldırısı başladı. Kerem ve onun üç askeri adeta birer gölge gibi siperlerinin içinden çıkarak düşman birliklerine karşı kusursuz bir koordinasyonla saldırdılar. Her biri özel yetenekleri ve öğrendikleri kadim bilgilerle donanmıştı. Kerem'in liderliğindeki üçlü düşmanı şaşırtan taktiklerle saldırıya geçti. Hızlı manevralar, onları göremeyen düşmanların afallaması ve aniden ortaya çıkan yetenekleriyle düşmanın ilerlemesini durdurdular. Düşmanın birlikleri karşılarında beklediklerinden çok daha güçlü bir direniş görünce şaşkına döndüler. Gün doğmadan önce Kerem'in liderliğindeki bu üçlü hatlarını koruyarak düşmanın saldırısını püskürttü. Düşmanın büyük bir kayıp verdiği bu savaş, Kadim Ordu'nun üstün yetenekleri sayesinde kazanılmıştı. Kerem ve Sadık üç askeri sadece askeri bir zafer kazanmakla kalmamış, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun savunmasının sembolü olmuşlardı. Birçok savunma cephesinde Kadim Ordu'nun üstün başarılarının ardından Osmanlı İmparatorluğu'nun kaderi bir kez daha şekillenmeye başladı. Kadim Ordu liderliğindeki Osmanlı birlikleri artık güçlenmiş ve moralli bir şekilde Birinci Dünya Savaşı'ndaki İtilaf devletlerine karşı büyük saldırılara geçti. Çanakkale cephesinde kazanılan zafer, Osmanlı birliklerine büyük bir moral kazandırdı. Kadim Ordu'nun önderliğindeki askerler, zaferin ardından yeni bir enerji ve kararlılıkla dolmuştu. Artık bu zaferin kazandırdığı güçle Osmanlı İmparatorluğu'nun savaş boyunca kaybettiği toprakları geri alma zamanı gelmişti. Kadim Ordu liderliğindeki Osmanlı birlikleri stratejik olarak seçilmiş bölgelerde büyük saldırılara geçti.
Filistin, Sina Yarımadası ve Irak gibi cephelerdeki Osmanlı kuvvetleri şaşırtıcı stratejiler ve taktiklerle düşman hatlarını aştı. Kadim Ordu'nun özel yetenekleri ve savaş bilgisi Osmanlı birliklerine savaş alanında belirleyici bir avantaj sağladı. Kadim Ordu üyeleri düşmanlarına karşı sürpriz ve önceden tahmin edilemeyen taktikler kullanarak büyük avantajlar elde ettiler. Özel yetenekleri sayesinde düşmanın istihbaratını etkisiz hale getirdiler ve stratejik noktalara hızlı saldırılar düzenlediler. Bu taktiksel ustalık Osmanlı İmparatorluğu'nun savaşta geri dönmeye başlamasını sağladı. Yavuz Komutan, zaferin Osmanlı İmparatorluğu'na kazandırdığı güçle İtilaf devletleri üzerinde ağır şartlar içeren anlaşmalar imzalattı. Bu anlaşmalar Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarını genişletme, ekonomik kaynakları kontrol etme ve savaşın getirdiği hasarları telafi etme amacını taşıyordu. Ancak asıl şaşırtıcı olan Yavuz Komutan'ın kendi müttefiki olan ülkelerle de benzer anlaşmaları imzalatmasıydı. Müttefik ülkeler savaş boyunca birlikte hareket etmiş olmalarına rağmen Yavuz Komutan'ın Osmanlı İmparatorluğu'nu güçlendirmek amacıyla onları da Osmanlı'ya tabi olmaya zorlamak istemesi, diplomasi ve strateji alanında dikkat çekici bir hamleydi. Yavuz Komutan'ın müttefik ülkeleri Osmanlı İmparatorluğu'na tabi olma fikri karşısında şaşkına dönmüşlerdi. Bu durum müttefikler arasında gerginliklere ve anlaşmazlıklara neden oldu. Ancak Kadim Ordu tarafından hiç beklenmedik bir anda ve engellenemez şekilde suikasta kurban gitme korkusu bu ülkelerin liderlerini anlaşma yapmak zorunda bıraktı. Yavuz Komutan'ın Osmanlı İmparatorluğu'nun zaferinden elde ettiği güçle müttefik ülkeleri de Osmanlı'ya tabi olmaya zorlaması tarihi bir diplomatik hamle olarak kayıtlara geçti. Bu olay, savaş sonrası dönemdeki karmaşık ilişkileri ve güç dinamiklerini yansıtan önemli bir dönemeç oldu. Osmanlı'nın müttefiki olmasına rağmen bu ağır anlaşmaya imza atmak zorunda kalan Almanya ciddi zorluklarla karşı karşıya kalacak ve yirmi belki de otuz yıl sonra Almanya'da korkutucu bir güç doğacaktı.